Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, Present Continuous Tense dediğimiz şimdiki zamanı işleyeceğiz. E, tabii İngilizce'de Present Continuous Tense, yani şimdiki zaman yapısını kurarken e, to be fiilini kullanıyoruz arkadaşlar. E, tabii bu to be fiili e, özneye göre e, am, is, are olarak e, çekimlenebiliyor. Ve sonra da fiilin sonuna ing takısını getiriyoruz. Tabii bu olumlu cümlede bu şekilde. Ee, şimdi önceki olumlu cümleyi göreceğiz. Sonra olumsuz ve soru cümlelerinin de nasıl kurulduğunu göreceğiz şimdiki zamanda. Ee, şimdi dediğimiz gibi e, to be fiilinin çekimli halleri, o da yine aynı şekilde e, I öznesiyle to be'nin am hali kullanılır. E, he, she, it özneleriyle to be'nin e, is hali kullanılır. Geri kalanlarda da zaten dediğimiz gibi e, you, we ve they özneleri de e, to be'nin are hali kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi e, cümle yapımızı görelim. Öncelikle subject, yani öznemiz geliyor. Bundan sonra am, is, are e, yardımcı fiillerinden birisi geliyor. Ondan sonra e, fiilin sonuna ing geliyor. Sonra zaten object, gerisi aynı zaten. İngilizce'de genelde gramer yapılarında şu ilk üç kutucuk e, değişir. Geri kalan kısımlar aynıdır. Gene object yani nesnemiz, place yani yer isimlerimiz ve time yani zaman isimlerimiz gelir. Şimdi dediğimiz gibi özneye göre am, is, are yardımcı fiillerinden biri ve sonra da fiilin sonuna ing getireceğiz. Bu şekilde olumlu bir e, şimdiki zaman cümlesi kuracağız arkadaşlar. Şimdi bir örnek e, cümlelerimize bakalım. Örneğin e, öznemiz we. Ne demiştik? We öznesiyle yardımcı fiil olarak are'ı kullanıyoruz. Öznemiz we. Yardımcı fiilimiz de burada are olacak. Ondan sonra fiilimizin sonuna ing getireceğiz demiştik. Fiilimiz burada go fiili, gitmek fiili. Sonuna ing getiriyoruz. Özne, yardımcı fiil, e, asıl fiil, fiilin sonuna da ing getiriyoruz. We are going out with my friends tonight. Biz arkadaşlarımla e, bu gece dışarı çıkıyoruz demiş. İkinci örneğimize bakacak olursak, she is talking to director e, in her office at the moment. O şu anda e, ofiste e, yöneticiyle görüşüyor. <clears throat> Yöneticiyle konuşuyor da diyebiliriz daha doğrusu. Yine burada öznemiz bu sefer she olduğu için arkadaşlar am, is, are'dan is'i alıyoruz. Ve fiilin sonuna da ing. Aynı şekilde fiilin sonuna ing getiriyoruz. Özne, yardımcı fiil, fiilin sonuna ing. Yani buradaki asıl e, şimdiki zamanı veren yapı şuradaki am, is, are artı verb ing'dir arkadaşlar. Am, is, are'dan biri artı verb ing, am, is, are'dan biri artı verb ing hep aynı şekilde oluyor şimdiki zamanda.
Bir sonraki <clears throat> örneğimize bakacak olursak e, I öznesiyle kullandığımız için yardımcı fiilimiz am olacak. Ve fiilimizin sonuna da yine ing gelecek arkadaşlar. I am wearing a blue jacket and a red scarf for you to recognize me. Ben mavi bir ceket ve kırmızı bir e, atkı takıyorum beni tanıman için e, demiş. Yine burada öznemiz I olduğu için yardımcı fiilimiz am olacak. Şurada belirtmiştik zaten. Öznemiz I, yardımcı fiilimiz am. Fiilin sonuna da yine ing gelecek arkadaşlar. Fiilimiz burada wear. Giymek fiili, sonuna ing gelmiş. I am wearing. Bu şekilde olmuş. Ee, şimdi bir sonraki örneğe bakacak olursak e, Camilla is making a cake while we are speaking to each other right now. Biz şu an birbirimizle konuşurken Camilla e, bir pasta yapıyormuş. E, pasta yapıyor demiş yani cümlede. Yine burada öznemiz Camilla. E, burada yani she'dir. Bayan olduğu için öznemiz she'dir. Ne demiştik? He, she, it'ten biri olunca öznemiz, yardımcı fiilimiz is oluyor. Öznemiz she, yardımcı fiilimiz burada is olacak. Is'i aldık. Sonra da fiilin sonuna ing geliyor. Fiilimizin sonuna ing gelmiş. Tabi burada e, asıl fiilimiz make'tir arkadaşlar. Make fiilidir. Make fiili sonuna ing alınca şu e düşer. Sonra da ing gelir. Making şeklinde olur arkadaşlar. Camilla is making oluyor. Şöyle biraz aşağıda göstereyim arkadaşlar. Evet. Camilla burada öznemiz she. E, yardımcı fiilimiz is olacak. Fiilin sonuna da ing gelecek. Bu şekilde cümlemizi kurmuş olacağız. Olumlu cümle bu şekilde kuruluyor arkadaşlar geniş zamanda. Evet arkadaşlar, şimdi e, present continuous tense'te, yani şimdiki zamanda ing takısı getirilirken, fiillere ing takısı getirilirken e, değişik şekillerde getiriliyor. Bazı e, fiillerin sonundaki e, sesli harf düşüyor, bazılarınınki düşmüyor. Şimdi onu bir inceleyelim. Hangisinde düşüyor, hangisinde düşmüyor. E, onu bir inceleyelim arkadaşlar. Sonu E ile biten fiillerde E'den önceki harf sessizse E harfi düşer ve ing ek- eklenir. Örnek olarak mesela bakalım. Receive yani almak fiili. E'den önceki harfimiz V harfi. Sessiz bir harf olduğu için buradaki E düşecek arkadaşlar. Sonuna ing gelecek. Şu şekilde E düşecek. Sonuna ing gelecek ve receiving şeklinde olacak. Yine H arkadaşlar. Ache daha doğrusu. Ee, burada da ağrımak anlamında stomach dedim mesela karın ağrısı, headache dedim mesela baş ağrısı, ache ağrı demektir. Buradaki yine e, E'den önceki harfimiz H, H İngilizcesiyle. E, harfi e, sessiz bir harf olduğu için E harfi düşecek arkadaşlar. Yanına da ing gelecek. Şöyle E harfi düşecek. Yanına ing gelecek. Burada da yine aynı şekilde zaten ing gelmişti. Zaten en sonunda da aching şeklinde olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Yine delete, silmek fiili arkadaşlar. E'den önceki e, harfimiz T harfi, T harfi İngilizcesiyle e, sessiz bir harf olduğu için, E'den önceki harfimiz sessiz bir harf olduğu için buradaki E düşecek arkadaşlar. Yine I N G gelecek. Deleting şeklinde şu şekilde dönüşecek arkadaşlar. Soothe fiili yine E'den önceki harfimiz H e, harfi, İngiliz e, Türkçe'de H harfi, işte H harfi. E, bu sessiz H harfi sessiz bir harf olduğu için, E'den önceki harfimiz sessiz bir harf olduğu için E harfimiz yine düşecek. Yanına ing takısı gelecek. E, şimdiki zamanda bu fiiller bu şekilde kullanılacak arkadaşlar. Soothing şeklinde gene receiving, aching, e, deleting ve soothing şeklinde olacak arkadaşlar. Şimdi bir sonraki e, kullanım şekline bakalım. Be fiili bu kuralın istisnasıdır. Şimdi be fiiline de bakacak olursak burada e, E harfinden önce sessiz bir harf gelmiş. Sanki buradaki E harfi düşüp sonra ing gelecekmiş gibi e, düşünebilirsiniz ama bu şekilde olmuyor arkadaşlar. Be fiili istisnadır. Be fiilinin direkt sonuna ing gelir. Buradaki E düşmeden, yani ne olur? Direkt being şekline dönüşür. Şu şekilde being şekline dönüşür. Bu istisnadır. Şuradaki kuralın istisnasıdır be fiili. E, sonu double E veyahut işte Y E, yani Y E ya da O E ile biten e, fiillere sadece ing takısı gelir. E, yani yine bunlar şimdiki zamanda şu şekilde olan kelimeler, fiiller e, şimdiki zamanda e, cümle kurulurken sonuna ing e, bu şekilde eklenir arkadaşlar. Sondaki sesli harf düşmeden eklenir yani. Yine aynı şekilde şurada bakacak olursak agree, yani aynı fikirde olmak. E, sonuna direkt ing eklenir arkadaşlar. Agreeing şu şekilde. Şurada dikkat ederseniz E harfleri düşmeden sonra direkt ing eklenmiş. Yine dye. Buradaki dye arkadaşlar boyamak anlamına gelir. Yine burada e, dediğimiz gibi Y E ile bittiği için sonuna direkt ing, şöyle yazalım. Ing takısını alır. Yani şuradaki e, dikkat ederseniz sesli harf E yani düşmemiş. E düşmemiş, direkt dyeing şeklinde olmuş.
Flee. Flee e, kaçmak, sıvışmak o anlamlara gelir. E, buradaki yine double E yani çift E ile bittiği için e, şurada zaten belirtmiştik double E ile sonu çift E ile bitenler e, de e, biten fiillerde e, sondaki sesli harf düşmeden direkt ing takısı gelir arkadaşlar. Fleeing şu şekilde bakın. E'ler düşmemiş. Ing gelmiş direkt sonuna. E, tiptoe. Tiptoe yine dikkat ederseniz O E ile bitmiş. O E ile bitmiş. Sonuna direkt ing gelecek. Herhangi bir e, harfte bir düşme olmayacak. Direkt tiptoe, tiptoeing. Dikkat ederseniz bir düşme olmamış. E, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle biraz aşağı indirelim. Evet. E, sonu I E yani I E ile biten fiillerde sadece e, I E, e, Y harfine yani Y dediğimiz İngilizcesi Y harfine dönüşür ve ing takısı eklenir. Örnek olarak bakacaksak mesela yine e, lie yani uzanmak, yatmak anlamına gelir. E, burada sonu i, I, E ile bitmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buradaki I, E, Y, e, Y, Y harfine dönüşecek ve sonuna da ing gelecek. Şu şekilde I, E gördüğünüz gibi Y harfine, Y harfine dönüşmüş. Sonuna da ing gelmiş. Lying. Yine tie, bağlamak. Ee, yine arkadaşlar burada e, I, E harfi düşecek. Bunun yerine Y harfi gelecek. Şu şekilde olacak. Ve sonuna da ing gelecek arkadaşlar. Tying şeklinde. Yine arkadaşlar die fiili. Die fiili yine I, E ile bittiği için şu I, E düşecek. Bunun yerine Y gelecek arkadaşlar. Die şeklinde şu şekilde olacak. Ve sonuna da ing takısı gelecek. Dying şeklinde olacak arkadaşlar. Bunlar tabii e, fiillerimizi e, şimdiki zamana göre uyarlarken e, her fiilin yani birçok fiilin e, kendine özgü kuralları vardır arkadaşlar. Ona göre nasıl hangi fiilde nasıl bir yol izlenir ing takısını eklerken doğru bir şekilde nasıl eklenir? Burada onları görmüş olduk. E, zaten bildiğiniz gibi şimdiki zaman dediğimiz am is are'dan özne, öncelikle özne, sonra am is are yardımcı fiillerinden birisi, sonra da verb ing yani fiilin sonuna ing demiştik. E, bu zaten şimdiki zamanın kuralıdır. Ve e, buradaki ing fiilin sonuna, asıl fiilin sonuna gelen e, ing takısının nasıl getirileceğini biz görmüş olduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdiki zamanda yani present continuous tense'te olumlu cümle nasıl kurulur onu gördük. Şimdi de olumsuz cümle nasıl kurulur bunu da bir görelim arkadaşlar. Yine olumsuz cümle kurarken yardımcı fiillerimiz am, is, are oluyor. Özneye göre demiştik. Am e, yardımcı fiili I öznesiyle yani ben öznesiyle kullanılır. Şöyle hatta yeniden yazalım altına, I öznesiyle kullanılır. Is yardımcı fiili he, she ve it özneleriyle kullanılır. Ee, şöyle are yardımcı fiili de arkadaşlar you, we, they özneleriyle kullanılır. Bunu tekrardan bir yazmış olalım arkadaşlar. Ee, tabii olumsuz cümle yaparken yardımcı fiilin sonuna bir not eklememiz yeterli. Zaten not burada olumsuzluk anlamını katıyor arkadaşlar. Yani am not, is not, are not şeklinde veyahut is not'ı kısaltıp isn't şeklinde de yazabiliriz. Are not'ı kısaltıp aren't şeklinde de yazabiliriz. Ama am not kısaltılmıyor arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Tabii onları şimdi göreceğiz. Ee, tabii ilk önce dediğimiz gibi özne, sonra am is are'dan birisi, sonra not, sonra da fiilin sonuna ing takısı getiriliyor. Bu şekilde de olumsuz cümle kuruyoruz. Şimdi şurada zaten tablomuzda da belirtildiği gibi tekrardan bir bakalım. Öznemiz gelecek. Subject dediğimiz özne. I, you, we, they veyahut he, she, it'ten birisi. Bu öznelerden birisi gelecek. Sonra am is are yardımcı fiillerimizden birisi. Şu kurala göre artık hangi öznenin yardımcı fiili hangisi ise ona göre şunlardan birisi gelecek. Am is are'dan birisi gelecek. Sonra da not e, olumsuzluk ekini bildiren kelimemiz gelecek. E, onun dışında geri kalan aynı zaten, fiilin sonuna ing, sonra da zaten nesne, yer ve zaman isimleri gelecek. Şimdi örneğimize bakalım. Önce ne demiştik? Özne. Şuradaki öznemiz dikkat ederseniz Alex. Alex dediğimiz erkektir. O yüzden he diyebiliriz. He'de ne kullanıyorduk arkadaşlar? He, she, it'te is yardımcı fiilini. Şuradaki yardımcı fiillerden is'i alıyoruz arkadaşlar. Ee, tabii sonuna bir de olumsuzluk bildirdiği için not. Is not ya da isn't diye de kısaltabiliriz. Şu şekilde de kısaltabiliriz. Veyahut is not şeklinde de yazabiliriz. Bir sıkıntı olmaz. Ee, isn't şuradaki olumsuzluk ekimizi bildirdi. Artı yine dediğimiz gibi buradaki fiilimiz have'dir arkadaşlar. Have'dir. Sonuna ing takısı alırken şuradaki e düşüyor. Bu kuralı zaten az önce söylemiştik. E'den önceki harf sessiz olduğu için e düşecek. Having şeklinde şu şekilde olacak. Yani subject yani öznemiz, E, am is are'dan biri is ve not. Orada şu, şu şekilde. Sonra da fiilin sonuna ing. Fiilin sonuna ing. Kuralımız bu şekilde. Şurada zaten biz e, şimdiki zamanı yakalamış olduk. Geri kalan cümle e, dizilimi zaten aynı şekilde. Alex isn't having lunch in the kitchen. He might be out. E, Alex mutfakta e, öğle yemeği yemiyor şu anda. On, yani şu an için e, şu andan bahsediyor. Alex şu anda mutfakta öğle yemeğini yemiyor. He might be out. O dışarıda olabilir. Şu an dışarıda olabilir. E, Alex isn't having arkadaşlar. Bu şekilde şimdiki zamanın olumsuz hali kullanılmış. Bir sonraki örneğe bakacak olursak yine buradaki öznemiz I'dır. I, subject'imiz, öznemiz I'dır. I kullanırsak ne diyecektik? Am yardımcı fiilini kullanacağız demiştik. E, subject'imiz, öznemiz I, yardımcı fiilimiz am ve olumsuzluk eki bildiren not, I am not. Fiilin sonuna ing demiştik. Burada yine gördüğünüz gibi fiilimiz play, sonuna ing takısını almış. I am not playing a game. Ben bir oyun oynamıyorum anne diye söylemiş. I am studying. So stop yelling at me. Ben bir oyun oynamıyorum. Yani oyun oynamıyorum şu anda diyor annesine. E, ben şu anda ders çalışıyorum. Bu yüzden e, bana bağırmayı kes diyor. Bu şekilde söylüyor arkadaşlar. Bir sonraki cümlemize bakacak olursak yine öznemiz burada subject dediğimiz öznemiz you'dur. You'da are yardımcı fiili kullanılıyordu arkadaşlar bildiğiniz gibi. Sonuna olumsuzluk eki bildiren not gelecek. Are not ya da bitiştirirsek ne olur? Aren't şeklinde de yazabiliriz. Sonra burasını hallettik. Şimdi buraya geçiyoruz. Burada da nedir? Fiil artı verb ing. Fiilimiz nedir arkadaşlar? Sit. Yani oturmak. Ne olmuş? Sitting. Yani you aren't sitting properly James. Sen düzgün bir şekilde oturmuyorsun James demiş. This style would only tire you. Bu e, oturma şekli seni sadece yorar demiş. Let me teach you. Bırak da sana öğreteyim. Nasıl oturulacağını öğreteyim. O anlamda bir cümle kurmuş arkadaşlar. Şimdi bir sonraki cümlemize bakalım. Matt isn't swimming in the pool. He is in the kitchen demiş. E, yani demiş ki Matt e, havuzda yüzmüyor şu anda. O şu an mutfaktadır. Bu anlamda bir cümle kurmuş. Yine burada öznemiz Matt. Matt erkek olduğu için he diyebiliriz arkadaşlar. He olduğu için yardımcı fiilimiz ne olacak? Is olacak. Ve sonuna da olumsuzluk eki bildiren not gelecek. Is not veyahut isn't da diyebiliriz arkadaşlar. Burayı da bu şekilde hallettik. Şimdi nereye geçiyoruz? Fiil artı verb, e, fiil artı ing. Fiilin sonuna ing getireceğiz. Fiilimiz burada nedir arkadaşlar? Swim. Yüzmek fiili swimming. Yani yüzüyor. Matt e, yüzmüyor daha doğrusu. Matt isn't swimming in the pool. Olumsuzluk e, eki bildirdiği için burası <clears throat> Yüzmüyor diyeceğiz. Matt şu anda havuzda yüzmüyor. O mutfaktadır. Bu şekilde bir cümle kurmuş. Evet arkadaşlar, present continuous tense'te e, olumlu cümle ve olumsuz cümle nasıl kurulur bunları gördük. Şimdi de soru cümlesi nasıl kurulur buna bir bakalım. E, tabii soru cümlesi kurulurken yine yardımcı fiillerimiz am, is, are dediğimiz yardımcı fiillerimiz e, öznenin önüne alınır. Tabii yine bir e, soru kelimesi varsa, yani where, when, which, what, how gibi soru kelimeleri varsa bunlar cümlenin en başına alınır. Soru kelimeleri her zaman cümlenin en başına alınır. Eğer soru kelimesi yoksa, yani what, where, when, which, how gibi soru kelimelerinden birisi yoksa o zaman işte am, is, are'dan birisi başa geçmiş oluyor. Hani biz her zaman am, is, are başa geçer diyemeyiz dediğim gibi. Eğer bir soru kelimesi varsa soru kelimeleri başa geçer öncelikle. Ee, eğer soru kelimesi yoksa zaten am, is, are başa geçecek. Şimdi burada e, öznemize göre yine am, is, are'dan birisini kullanacağız. Bu am, is, are'dan birisi e, özneden e, öznenin önüne gelecek arkadaşlar. Ondan sonra öznemiz gelecek. Sonra da fiilin gene e, sonuna ing gelecek. Bu şekilde gerisi zaten aynı. Nesne, yer ve zaman isimleri gerisi zaten aynı şekilde devam edecek. Şimdi tekrardan bir yapımıza bakalım. Am, is, are. Bakın dikkat ederseniz özneden önce am, is, are gelmiş. Ama en başa gelir diyemeyiz dediğim gibi. Burada e, soru kelimesi olsaydı onlar daha da başa gelecekti arkadaşlar. En başa onlar gelecekti. Şimdi burada soru kelimesi yoksa özneden önce am, is, are gelecek. Sonra öznemiz gelecek. Sonra fiilin sonuna da ing gelecek. Sonra da nesne, yer ve zaman isimleri gelecek. Şimdi bir örnek e, cümlemize bakalım, cümlelerimize bakalım. Şimdi burada dikkat ederseniz önce öznemizi bir bulalım. Öznemiz nedir burada? You. You'da biz ne kullanıyorduk? Hangi yardımcı fiili kullanıyorduk? Are yardımcı fiilini. Öncelikle are yardımcı fiilini bir başa aldık arkadaşlar. Ondan sonra öznemiz zaten ne olacak? You. Sonra da fiilin sonuna ing takısı gelecek. Fiilimiz yine burada nedir? Make'tir. Make'in sonundaki e düşmüş. Ing takısı gelmiş. Making şeklinde. Yani yardımcı fiil, özne ve fiilin sonuna ing. Bu şekilde. Gerisi de şu e, kurala göre zaten devam ediyor. Are you making an omelette, daddy? I am starving. Diyor ki yani babacığım sen bir omlet mi yapıyorsun şu anda? E, I am starving. Ben açlıktan ölüyorum diyor. E, bu şekilde cümlemizi kurmuş arkadaşlar. Yardımcı fiil, e, özne ve fiilin sonuna ing. Bu şekilde soru cümlesini kurmuş.
Is Cynthia sweeping the floors now? I will kill her if she isn't. Diyor ki Cynthia şu an yerleri mi siliyor? Ee, eğer yerleri silmiyorsa onu öldüreceğim demiş. Ee, ona çok sinirlenmiş. Burada yine arkadaşlar ne demiş? Ee, Cynthia, öznemiz Cynthia. Ee, Cynthia dediği she'dir. Yani bir bayandır. She olunca ne oluyordu bizim yardımcı fiilimiz? Is oluyordu. Şuradaki is yardımcı fiilimizi özneden önce. Cynthia bizim öznemizdir. Özneden önce is yardımcı fiilini getiriyoruz. Sonra ne geliyor? Öznemiz yani Cynthia. Subject dediğimiz öznemiz geliyor. Öznemiz de burada Cynthia'dır. Cynthia isimli birisi yani. E, sweeping e, yani süpürmek, silmek anlamında. Buradaki e, sweep gene sonuna ing takısı alıyor arkadaşlar. Fiilin sonuna ing şeklinde. Is Cynthia sweeping the floors now? Cynthia şu anda e, yerleri mi siliyor? Cynthia şu anda yerleri mi siliyor? O şeklinde bir cümle kurmuş arkadaşlar. Yine dediğimiz gibi yardımcı fiil, özne, fiilin sonuna ing. Yardımcı fiil, özne, fiilin sonuna ing. Bu şekilde soru cümlelerimizi kuruyoruz. Bir sonrakine bakalım. Yine öznemiz burada you'dur. Yani sen. E, you'dur ve yardımcı fiilimiz you'da ne olacak arkadaşlar? Are olacak. Ve burada dikkat ederseniz olumsuz bir soru cümlesi kurmuş. Olumsuz soru cümlesi kurarken de gene bu şey, e, yardımcı fiilin sonuna not eklenir arkadaşlar. Aren't you sleeping dear? Sen uyumuyor musun? Canım sen uyumuyor musun diye soru sormuş ona. E, your eyes are still open. Senin gözlerin hala açık. Ya sen uyumuyor musun? Gözlerin hala açık. Bak dikkat ederseniz uyumuyor musun? Olumsuz bir şekilde bir soru sormuş. Olumsuz bir şekilde soru sorduğu için are yardımcı fiilinin sonuna not eklemiş. Aren't, are not veyahut aren't şeklinde de yazabiliriz. Aren't you sleeping? Uyumuyor musun? Yine yardımcı fiilimiz olumsuz bir şekilde. Ee, öznemiz, şurada belirttiğimiz gibi öznemiz. Sonra fiilin sonuna ing. Sleep, uyumak fiilinin sonuna ing gelmiş. Yardımcı fiil özne, fiilin sonuna ing. Bu şekilde soru cümlemizi kuruyoruz her zaman. Şimdiki zamanda. Ee, şimdi ne demiş? Bir sonraki cümlemize bakacak olursak Salvador. Salvador burada erkektir. O yüzden he diyebiliriz. He'de yardımcı fiilimiz yine ne olacak? Is olacak arkadaşlar. Is yardımcı fiilimizi kullanacağız özneden önce. Yine burada olumsuz bir soru cümle cümlesi kurduğu için is not ya da isn't şeklinde başa almış. Ondan sonra öznemiz gelmiş. Subject öznemiz. Sonra fiilin sonuna ing. Help fiilinin sonuna ing gelmiş arkadaşlar. Yardım etmektir help. Helping de yardım ediyor. Isn't Salvador helping? Isn't Salvador helping Maria with her homework now? Yani diyor ki Salvador Maria'ya ev ödevinde yardım etmiyor mu şu anda? Bak, Salvador Maria'ya ev ödevinde yardım etmiyor mu şu anda? Burada etmiyor mu? Yani yine olumsuz bir soru cümlesi kurmuş. O yüzden is not şeklinde. Not burada olumsuzluk bildiriyor zaten, biliyorsunuz. Ee, isn't şeklinde yardımcı fiilimizi olumsuz bir şekilde başa alıyoruz. Şurası yani başa alıyoruz. Sonra öznemiz Salvador. Sonra fiilin sonuna ing. Fiilin sonuna ing. Burada olumsuz bir şekilde soru cümlesi kurmuş.